Evet arkadaşlar. 130 ton eşanjör çıkarma işi. Hareket nakliyat getirmiş. Hatta 137 ton. Çıkamadılar. Bizim 160 tonluk vincimizi bağladık. Komple diferansiyelleri bağladık arkadaşlar. Şu anda güneş hala ateş ediyor. Biz de işleri ateş ediyoruz evvelallah. Ya Allah! Allah'ım utandırma ya Rabbi. Hazır mı her şey? Camları indirsin camlarına. Abim direksiyon düzeltsin. Ya Allah haydi bakayım. Ağır ağır Bilo ağır ağır. Geliyor canavar geliyor Allah'ın izniyle. Yaradan var yaradan. Yaradan var be. Yaradan var be. Alın teri bu alın teri. Alın teri bu. Yaşa lan biri. Çek biri çek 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 çek. Çek çek. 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 Abim benim be. 137 ton be. Devam et Bilo devam et devam et. Tamam hop, hop. Tamam. Hop. Hop. Tamam. İşiniz gücünüz rast gelsin arkadaşlar. Allah'ın selameti üzerinizde olsun.